Selamlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride Minecraft'taki bütün farmların nasıl çalıştığını, teknik detaylarını hepsini anlatacağım. Ve ilk başlayacağımız farm demir golem farmı. Son çektiğim hardcore videosunda bir demir golem farmı yapmıştım. Basit bir farmdı. Çok büyük bir beklentim yoktu. Ancak çalışmamıştı. Çalışmayınca araştırma yaptım ve Minecraft'ın en verimli demir golem farmını nasıl yapabileceğimi çözdüm. Bu videoda demir golem farmı ile ilgili bilmeniz gereken her şey, bütün teknik detaylar, her şey var. Farmın yapımı ise hardcore serisinde var. Ancak benim amacım size bir farmı gösterip bunun aynısını yapın demek değil. Bu videodan sonra size kendi dilediğiniz şekilde dilerseniz farklı bir yöntem geliştirip demir golem farmı yapabileceksiniz. Minecraft'taki farmlar hepsi temel bir prensibe dayalı ve genelde izlediğiniz tutorial videolarında koyacağınız blok sayısına kadar bir detay verilmiş. Aslında bu detayların hiçbir önemi yok. Sadece temel prensiplere ne kadar uyduğunuz ve farmın gereksinimlerini ne kadar karşıladığınızla ilgili. Ve bu videoda demir golem farmı ile ilgili her şeyi anlatacağım. İyi seyirler. Demir golemler spawnlanabilmesi için telaş içinde 3 tane köylüye ihtiyaç var. Telaş yapması için artı blok mesafede bir tane zombiye ihtiyaç var. Yani ben bu artı bloğu yatağın yastık kısmından itibaren hesapladım. Ve maksimum durabileceği konum burası. Daha uzağa koyarsam çalışmayabilir. Ya da daha verimsiz çalışır. Önceki sürümlerde olmayan ve benim farmın da çalışmama sebeplerinden bir tanesi de olan yenilik şu. Golem'in spawnlanabilmesi için bu 3 köylünün son 20 dakikada birkaç saniye bile olsa uyumuş olması lazım. Yani bunun için şöyle bir sistem yapacağım. Gördüğünüz gibi zombi artık görmedikleri için telaş yapmıyorlar ve gece olduğunda uyuyabilecekler. Bu şekilde köylüleri günde bir defa birkaç saniye uyumalarına izin vereceğiz. Ve sonrasında ise yeni golem spawnlanacak. Golem'in spawnlanma oranı köylülerden 10 blok uzaklaşınca oluyor. Yani köylüden 10 blok X ve Z koordinatında ve 10 blok Y koordinatında. Sitede gördüğüm değer buydu ancak yaptığım testlerde Y koordinatında 10 blok yüksekte spawnlanmıyor. Bunun için minimum artı blok yüksekte spawnlanıyor. Şu yatak hizasından 4, 5, 6. Minimum spawnlandığı bölge burası. O yüzden muhtemelen Y koordinatını artı blok yukarı ve artı blok aşağı spawnlanabiliyor ancak. Golem spawnlanmasının bir diğer şartı ise 10 artı blok içerisinde demir golemin bulunmaması. Bu 10 artı blok X koordinatında artı eksi, Y koordinatında artı eksi şeklinde her yöne doğru 10 artı blok. Yani şu an buradaki demir golem 10 artı blok yükseğe yapmama rağmen şu kafası muhtemelen 14. blokta olduğundan şurada golem spawnlanmıyor. Ve bu da farmın verimini etkileyen en büyük etkenlerden bir tanesi. Golem spawnlandığı zaman çok hızlı bir şekilde alandan uzaklaştırmamız lazım. Şu spawn alanını köylülerin üstüne yapmamın bir sebebi var.
O da spamlanmanın mantığı. Oyun bu köylülerin bir goleme ihtiyacı olduğunu gördüğünde köylülerin çevresindeki 10'a 10 genişliğindeki alanı tarıyor. X ve Y koordinatında bir düzlemi seçiyor ve o düzlemde en üstteki spamlanabilecek Y koordinatını seçip burada blok bulamazsa başka bir yeri tarıyor. Burada bulamazsa başka yeri tarıyor. Ta ki bizim yaptığımız platformu bulana kadar. Bu yüzden de platform ne kadar büyük olursa o kadar hızlı spamlanıyor. Golemlerin spamlanma aralığı ise 30 saniyede bir. Dolayısıyla platformu yeterince büyük yaparsak ve golemleri hızlıca uzaklaştırırsak 30-35 saniye aralığında bir golem elde edebileceğiz. Bunun ise saatlik maksimum verimi şu an ekranda yazıyor. Golemleri spamlandığı an uzaklaştırabilmenin iki yolu var. Birincisi klasik suyla uzaklaştırıp aşağı düşürme. Ancak böyle bir durumda suyla yavaş yavaş ittirip aşağı düşmeyi düşünürsek birkaç saniye de olsa farmın verimini etkiliyor. Ve en verimli farm yapacağım için bu şekilde yapmayacağım. İkinci yöntem ise Nether portalı açıp golemleri Nether'a göndermek. Şu şekilde bir blok mesafeli iki portal açarsanız şurada spamlanan golem de hızlıca Nether'a gidecek ve ayrıca son güncellemelerde gelen bir özellik ile portallar içerisinde mob spawn'ı açık. Bunu kullanan çok fazla farm oldu ve golem farmlarında da bu geçerli. Yani hem portalın içinde hem de şurada golem spawnlanabiliyor. Ancak bununla beraber gelen bir güncelleme daha var. Portallar içerisinde zombi pigmen oluşma ihtimali var. Ve portal ne kadar büyük olursa ve ne kadar çok olursa o kadar fazla zombi pigmen oluşuyor. Ve ben bunu istemiyorum. O yüzden de golemleri uzaklaştırmak için üçüncü bir yöntem kullanacağım. Bu yöntemi internette yapan var mı bilmiyorum ama bu benim aklıma geldi. Yani önceden yapanlar illaki olmuştur ancak bilemiyorum. O yöntem ise şu an elimde tuttuğum çit kapısı ile ilgili. Şimdi golemler spamlanırken şu blokta spamlanacağı zaman tam şurada oyun birkaç şeyi daha test ediyor. O da bu bloğun üstünde bir blok var mı? Tam blok varsa burada spamlamıyor. Ancak tam blok değil de çit kapısı gibi tam blok olmayan bir blok varsa burada spamlanabiliyor. Ve biz de bu videoda bu yöntemi kullanarak golemleri hızlıca uzaklaştıracağız. Ve fazla spoiler olmasın, farmın nasıl yapıldığını videoda izleyebilirsiniz. İyi seyirler.